Daha başlattık.
Metalurji ve malzeme mühendisi Yasin Burak Arslan başarılarıyla ve fikirleriyle dikkat çekiyor sevgili seyirciler. Almanya ve Rusya'da en başarılı genç mühendis seçilen Arslan başarılarıyla Avrupa'nın dikkatini çekmeyi başardı.
Aslında malzemeden anlayan metalurjiden anlar mı? Anlar, anlamaz demiyorum ama
Cumhuriyet Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği son sınıf öğrencisi 22 yaşındaki Yasin Burak Arslan, TÜBİTAK Metalurji Türkiye birincisi.
Ülkede metalurji malzeme adına birçok projeler yaptık, birçok proje yönettik. Metalurji malzeme mühendisliğinin önemini vurguladık.
Türkiye'de en başarılı genç girişimci mühendis olan ve başarıları, fikirleri birçok basın yayın kuruluşunda da yayınlanan Arslan, Almanya ve Rusya'da da en başarılı genç mühendis seçildi.
Neden branşlaşmaya gitmiyorsunuz ki? İyi bir kaliteli elde etmek için, iyi bir ürün elde etmek için. Ar-Ge biriminiz var, ürge biriminiz var.
Cumhuriyet Üniversitesi Metalurji ve Malzeme Mühendisliği son sınıf öğrencisi Arslan, başarılarıyla Avrupa'nın dikkatini çekmeyi başardı.
Geri kalan da çoğu illere gittim. Yurt dışında da İngiltere, Almanya, Finlandiya, yani birçok ülkeye gittik. Rusya olsun. Hepsine gittim, gördüm metalurji malzeme mühendisine. Orada Material Science and Engineer diye geçiyor. Metalurji ayrı diye geçiyor. Bizde metalurji ve malzeme bilim mühendisi, çünkü kısa yoldan artık ikisini birleştirelim. 3 adam alacağımıza tek adam alalım, bu yönde gidelim. Ha.
Arslan en önemli amacının Türkiye adına metalurji ve malzemenin en önemli faktör olduğunu savunmak olduğunu söyledi.
Görmeniz lazım yani toz tutmayan, yanmayan, su tutmayan, çamur tutmayan, ciddi ciddi işte artık mermi geçirmeyenleri de neler neler ya görmeniz lazım. Yazılım mühendisleriyle birleşmişler, malzeme bilim mühendisleri çok güzel şeyler yapmışlar. Türkiye'ye geliyorsunuz, malzeme bilim mühendisi ne yapıyor abi? 2 senedir iş arıyorum. Giriyorum işte beni ne yaptırıyorlar, işte işi öğretiyorlar. Gidiyorum işçileri kontrol ediyorum, geliyorum öğle yemeğe, akşam rapor tutuyorum, eve gidiyorum. Böyle olmaz ki, fabrikalarda ciddi ciddi sıkıntılar dönüyor.
Yasin Burak Arslan, döküm, çelik ve cam gibi ağır sanayi dallarında metalurji ve malzeme mühendisleri dışında makine, fizik ve kimya mühendisleri gibi mühendislerin çalıştırıldığına işaret ederek bu gibi iş dallarında metalurji ve malzeme mühendislerine de daha çok imkan verilmesi gerektiğini vurguluyor.
Yatırım yapıyorlar ama ülkemizde hala metalurjinin önemini bilmesi ciddi bir acı verici bir durum. Demir çelik fabrikalarına da özellikle önem verilmesi lazım. Ar-Ge birimleri kurmadan fabrikaları geliştirilemeyiz. Üretim planlamaya önem vermeliyiz.
Özellikle Sivas'ta Tüdemsaş, Demir Çelik Fabrikası gibi çok önemli fabrikaların ve demir rezervelerini bulunduğuna dikkat çeken Arslan, bu bölümle ilgili ciddi bir iş kolunun açılması gerektiğini söyledi.
Sanayi Odası Başkanımız da bahsetti. Tekrardan özelleştirilmesi gerekiyor. TMSF'ye devredildi borçlarından dolayı. Tekrardan Sivaslı bir iş adamı referans gösterip tekrardan özelleştirilmesi gerekiyor ki Sivas'ın elinde gerçekten çok büyük bir avantaj var. Demir çelik gibi bir fabrika. Bunun için elimizden geleni yapmalıyız.
Evet.